Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte şimdi e, bir şey paket... Hani ben e, sanırım bu videodan önce e, paketler diye bir video koymuştum arkadaşlar. İşte yaptığım paketleri açacağız. İçinde yeni paketler de koydum. Dökül. Dökülmüyor. Neyse. Önce yeni yaptıklarımdan mı başlasam acaba? Hangisinden başlasam? Yanımda makas var arkadaşlar. İlk yaptığım paketten başlayayım arkadaşlar. Smushy Boost paketi. Bismillah açıyoruz, hadi bakalım. Bir de arkadaşlar daha böyle paket videoları gelecek. Siz merak etmeyin. Şöyle. Umarım içindekini kesmedim. <gasps> Tam ucundaymış. Arkadaşlar şimdi neler çıktı ben hepsinden göstereceğim. Arkadaşlar Smushy Boost paketinden şu çıktı. Evet şu. <clears throat> Sesim gitti. Şu çıktı, minik bir şey. Şimdi arkadaşlar bu da Hello Kitty ile Halloween paketi yaptım. Böyle çok onlar yeni. Donat paketi yaptım. Onlar da yeni. Hangisini açalım? Şu donat paketini açacağım arkadaşlar. Şuradan. Aa, bunun içinden şey çıktı. Bunun içinden şey çıktı. Bu oyun hamurundan çıktı arkadaşlar. Ben bunu çizmedim. Neyse sonra koyuyorum. Bir de şu an çok sakat bir yerdeyim. Sıkıntı var. Ah. Şimdi e, Hello Kitty paketini açacağım arkadaşlar. Bunlar yaklaşık olarak hepsini ben yaptım. Kimisini annem de yaptı. İçinden Hello Kitty'mizin içinden kaslı bir tane Hello Kitty çıktı. Bakın. Şimdi bunu da böyle koyalım. Ben bu arada arkadaşlar yanında biriktiriyorum. Şu Sünger Bob paketinin tatlılığına bakın, ben yaptım bunu. Bir de sanırım açmak için yer de yapmışım şuraya. Bakın. Kestim ona. Kız içinde bir şey yok değil mi bunun? Aa bakayım. Kız yokmuş. Tamam. Açıyoruz. Bunun içinden sanırım zaten iki tane çıkıyor arkadaşlar. Bir ama bantı yapışmış. Çık!
Arkadaşlar bakın. Biri Pet ay biri Patrick arkadaşlar. Diğeri de salyangoz. Salyangozu bilenler vardır ya aranızdan. Şöyle koyayım. Ee, sonra Squishy diye bir paket geldi elime. Ben bunu açmışım galiba. Bakayım gene de. Bunu şöyle makas açmaya gerek yok. İçinden bir sürü mini mini, bir dakika. Minicik şeyler çıkıyor. Çok güzeller. Mini böyle squishy var. Böyle süt. Bakın arkadaşlar şöyle stickerlar var. Ay sticker diyorum. Squishy'ler var minicik. Yerim ben bunları. Çok tatlılar. Bakayım içinde daha var mı diyeceğim ama yok. <gasps> Bismillah gidiyordum. <coughs> Şurada film paketi var, onu açacağım. Çok köşede kalmış. Şu an bir cart sesi geldi. Umarım içinden bir şey şey yapmamışımdır. Bu arada benden önce ben sizden önce ben görüyorum da içinde gene bir şey kalmış. Şuradan açayım. Bu video herhalde bir yüz on beş dakika olacak arkadaşlar. <clears throat> Açılmıyor. Aha. Bir tane arkadaşlar Netflix sembolü var üstünde. Netflix sembolü. Sonra bir de ha, hani şu böyle minik film kaseti olur ya. Böyle çekerler o. Şimdi arkadaşlar şu bir dakika. Şu paketlerin içinden seçeceğim arkadaşlar. Gözüm kapalı. Bu. <gasps> Sonic paketi, vay canına. Sonic paketi. Hiç aklıma gelmeyecek olan bir paket. Kesiyorum. <gasps> Tam ucu ucuna, tam ucu ucuna. Bu da benim kirpi Sonic'imdir. Çok iğrenç oldu kendisi. Gene bakalım, gözümüz kapalı seçelim. Şu. <gasps> Pasta Shopkins çıktı arkadaşlar. Bunu da yeni yapmıştım ben. Umarım içinden bir şey kesmiyorumdur. Sanırım bantlardan. Ama tam gene ucu ucuna. İçinde birkaç tane şey koymuşum. Arkadaşlar düştüm. Neyse şuradan açarız ya. Makas gereksinimi.
Yırttım. Anam! Minik bir pastamız çıktı arkadaşlar. Bir de yanında balonlarımız da çıktı. Bu arada arkadaşlar ben böyle pek böyle profesyonelce yapmıyorum. Bu sefer Barbie paketi arkadaşlar, gözümü kapatmadan direkt geldi elime. Barbie paketi. Ben bu video beş dakika olur sanıyordum. altı dakika oldu. Vay canına. <coughs> Aa, baksanıza mini böyle içinde paketin içinden paketler çıkıyor. Yok artık. Hadi bakalım açalım. Çık. Umarım kesmemişimdir çok. Sonra tekrar ben paket yapacağım. Anam, <laughs> Barbie'miz de bu arkadaşlar. Yerim ben Barbie'yi. Minik bir Barbie'miz çıktı içinden. Kesin bundan da kıyafeti çıkar. Bıcık. Keselim. Bir dakika, içinden bir şey çıkıyor minicik. Uy yerim seni. Sen büyüyeceksin de oyuncak mı olacaksın? Şu an şöyle bir şey çıktı. Ama ne oldu hakkında hiçbir fikrim yok. Bot desem olmaz, şey desem yok. Neyse. Allah'a gidiyorum. Vallahi gidiyorum. Bismillah. Eh. <laughs> Dur. Şöyle köşeye kaçmış bir paket vardı. Ona bak. Hediye çıktı arkadaşlar. Bir de bunları ben yaparken böyle değişik bir kalem kullandım. Çok bir şey konuşuyorum ama. Kız bu ne? Paketin içinden gene paket çıkıyor ya. Sinirim bozuldu. Açıyorum. Yemin ediyorum. Açıyorum. Ay. Kız bu ne? <gasps> Hediyenin içinden ayıcık çıktı. Tipe bak. Arkadaşlar. Burası şu an bir çöplük cenneti oldu. Hmm. Şu Halloween'ı açacağım. Halloween çok tatlı oldu. Arkadaşlar bakın. Oo, şeker mi şaka mı? Bakın. Çok güzel yapmışım bunu. Sonrasında kolumun altına direkt Marvel paketi geldi. Şu an salıncak hiç rahat değil. O ayrı mesele. Şu an ipleri görüyorsunuz değil mi? Videonun başından beri bu ne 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 diye herkes soruyor olabilir. Ee, kestim. Hadi bakalım. <gasps> Bismillah.
Bakın arkadaşlar, koca paket değil mi bu? Koca bir paket, bakın. Şu koca bir paket değil mi? İçinden çıkan da bu. Hiç koymasaymışım daha iyiymiş gerçekten. Ay, şimdi arkadaşlar şimdi bu sanatsal bu annemi yaptı, bunu çok merak ediyorum. <laughs> Bismillah. Arkadaşlar bir şey diyeyim mi? Çok güzel yapmış. Annem yaptı bunları. Çok güzel yapmış bu paketi. Şimdi kendi yaptığım böyle paketi çok dandirik olan. Bir tane meyve paketi var. Eee, açacağım. <gasps> Şeftali yapmışım arkadaşlar. Tabi bu kalemlerin hiçbiri bende yok. Okulda bir arkadaşım getirmişti kalemleri. Ondan çok güzel bir tane şeftali. Şimdi Rainbow Friends paketi var. Açıyorum. Kesin içinden mavi oyuncak çıkacak. Aa, bakın. <laughs> Çok benzetmeye çalışmışım. Burada on altı on yedi tane paketim var. Şimdi üç tane paketim var. Dur kız nasıl otursam. <laughs> Burada erkek seyircilerim varsa özür dilerim. Oldu. Vallahi oldu. Şöyle oyun paketini açıyorum arkadaşlar. İki büklüm olmuş şekilde. Vallahi on dakika oldu. Vallahi on dakika. Oyundaki bir paket ölmüş. Minecraft yapmışım güya. Bence hiçbir şey benzemiyor bu. Neyse Shopkins paketini açıyorum. Pınçık. Açtık. Arkadaşlar sakın bu videoyu dislike atmayın. Çünkü ben paketleri yapmak için çok uğraştım. Ana patlamış mısır. Patlamış mısır. Bakın. Mısır. Mısır mısır. Çok hoşuma gitti bu kelime. Mısır mısır mısır. Stranger Things paketi. Aç aç. Bakalım. Köşeye kaçmış bir vatandaş var burada. Hani böyle şey var ya böyle üç ağızlı böyle. Adını unuttum bak şimdi, biliyordum ya. Neyse. Görüşürüz çünkü kusura on iki dakika oluyor. Bye.